L, what's going on?
Gel bir baksana neler gördün ardında. Yıllar geçmiş eskileşmiş yaşlı sanki dem baba. Gördüklerin düzelmez unutmaz bu lanet kafam. Her şey aklımda unutamadım sende hala kalbim. Günahların en büyüğü bu savaşlarım yalanla. Her gün yattım kalktım duyduklarım sade palavra. Sokaklardan anlarım en darı bile kankama. Para değil derdim sensin olsa da bak tomarla. İstanbul'un caddelerine yeni yeni alıştım. Kaybedince tüm her şeyimi cedricle yaşıttım. Unuttuğum sözlerine bakıp bakıp savaştım. Unuttuğum gözlerine yanıp yanıp kaçıştım. iki sıfır iki beş geldi bütün sancılar. Zar zor geçti zalim yıl bak kalpte hala ağrı var. Turladığım mahalleler bile bana şahit ha. Yazdığım tüm satırlarım bile bana derdi vay.
Kaldırımlar soğuk, mevzu çok derin, gözaltlarım mor, ruhumsa serin, ceplerim boş kekem, hayaller kelepçe, bu dert benim kimse bilmez derler küçükçe. Gecelerim sessiz bak, düşüncem ağır, kalbim kırık umutlarım baya bir yorgun, ruhum donuk hayallerimi köşemde boğdum, kimse bilmez içimdeki bu koca boşluğu.
Kaybedince tüm her şeyimi cedricle yaşıttım. Unuttuğum sözlerine bakıp bakıp savaştım. Unuttuğum gözlerine yanıp yanıp kaçıştım. iki sıfır iki beş geldi bütün sancılar. Zar zor geçti zalim yıl bak kalpte hala ağrı var. Turladığım mahalleler bile bana şahit ha. Yazdığım tüm satırlarım bile bana derdi vay.
L.